Değerli dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günler olsun inşallah. Bugün e, paylaşmak istediğim konu tasavvufi boyutta. E, lütfen hayatınızda olan insanların ibadetlerine, inançlarına, yaşam biçimlerine müdahil olmayın. Feyz verici olun ama müdahale eden veya müdahaliyet içerisinde onu sürekli olarak yönlendirmeye çalışan bir karakter tipi olmayın. Çünkü bizim dinimizde feyz olmak vardır. Diretmek ve zorlamak yoktur. Siz e, eşinizin, çocuğunuzun veya e, sıla-i rahim boyutunda olan akrabalarınızın iman ve ibadet üzerine ehli İslam olmasını istiyorsanız, onlara e, sözle konuştuğunuz zaman onları rahatsız edecek boyutta değil, emir verecek şekilde değil, onları özendirecek şekilde davranışlarda bulunun. Çok nettir. Bir şeyi, istediğiniz bir şeyin doğru olduğunu e, kitabımız, e, Peygamber Efendimiz de eğer sabitse istediğiniz şeyi siz yapın, onlar görsünler ve özensinler. Tabii ki çocuğumuz ve eşimizi doğru yola sevk etmek gibi bir görevimiz var. Fakat bu emredici bir şekilde değildir. Bu feyz verici ve tavsiye verici niteliğindedir. Hiçbir zaman insanın kendi haline müdahil olamazsınız. Birçok anne ve babanın e, hayatında insanlara veya çocuklara dayatıcı rolüyle e, İslam ve ibadete davet ettiğini görüyoruz. Aslında bu bir davet değil, zorlama. Yani ben bu haldeyim, sen de bu halde ol. Bunu yapmayın. Çünkü bu bir lütuftur. Allah'ın bir ikramıdır. Eğer ki siz yaptığınız davranışları hakkıyla e, uygun bir şekilde yapıyorsanız, yaptığınız halde bir nur vardır. O nur gören, bakan, duyan insanı cezbeder. O insan da onu yapmak ister. Ama nefsinizle yaklaştığınız ve nefsen e, sanki siz en iyisini ve en doğrusunu yap- yaptığınızdan çok eminmiş gibi, eğer birilerine bunu dayatırsanız o insanları uzaklaştırırsınız. Biz feyze mesuliyetimiz vardır. Davete mesuliyetimiz vardır. Ama hiçbir zaman emir kipiyle zorlayarak ve onu e, o halden uzaklaştırmaya vesile olacak davranışlarla dinimize davet edemeyiz. Lütfen bu konuya doğru bakalım. Çünkü yaptığımız şey fıtrati halimizi korumak, Allah'a kulluk etmek, görevlerimizi yerine getirmek. Biz şahsen bundan sorumluyuz. Bunun yanında tabii ki dinimize davet etmek, dinimizin o güzelliklerini izah etmek bizim görevimizdir. Ama bu sevgiyle, şefkatle, davranışla ve feyzle olması gerekir.
Bu konuya böyle yaklaştığınızda, hırstan ve nefsten arındığınızda, anne babalığı kötü anne babalık, yanlış anne babalık olmasın, ben gereğini yapayım şeklinde yaklaşırsanız çocuğunuzu ve yakınlarınızı bundan uzaklaştırırsınız. Rabbim dosdoğru olan yolda bizleri emin kılsın. Yaptığımız ibadetlerde mutmainlik derecesinde olmamızı nasip etsin. Rabbim yaptıklarımızın karşılığını idrak edebilecek şekilde lütuflar bize göndersin. Ve soyumuz, zürriyetimizde bizden önce ve bizden sonrakileri dosdoğru olan yolda emin kılarak ehli iman kullarından hidayet verdiği, ihlas verdiği kullar arasında olmamızı nasip etsin. Efendim, sağlıcakla ve hürmetle kalın.